Arkadaşlar, bugün sizinle beraber Perili Labirent korku oyunu oynayacağız. Türkçe bu oyun. Bu videoyu 6 ve 7 yaşından küçükler çok izlemesini tavsiye etmiyorum. Videomuza geçelim. Bu arada videomu like atıp abone olmayı ve beni izlemeyi unutmayın. Ne olur beni izleyip like atıp abone olmayı unutmayın. Oyuna girmek. Anam. Resim siyah. Aa, aa. Neden kaçıyorsunuz? Orada bir şey var. Orada bir şey vardı. Orada bir şey vardı, kaç. Böyle bir şey var. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. İçeriye gireceğim arkadaşlar. Bu ne? Keşke biraz bilgi alıp oynasaymışım. Bu ne? Ne olacak? Oyundaki sonun böyle mi gelecek? Bilgisayar. Hadi biraz Roblox oynayak. <laughs> Burada canavar çıkabilir. Üstümüze bir şey olabilir. Hatta bizi bir kamera izliyor. Ama ben gidip Roblox oynuyorum arkadaşlar ya. Şu anda Roblox çekiyorum, o bir ayrı mesele. Yuh yani, bu ikisi yuhların yuhu. Dışarıdan ne geliyor? Ben kaçıyorum. Bir sürü kişi buldum arayı. Var bin tane kişi var. Böyle daha az korkutucu. Ha, oraya gidiyoruz. Biz daha buradaydık. Roblox oynuyor arkadaşlar bu. Minecraft mıdır, Roblox mudur? Onu pek bilmem ana. Ben burada gardiyanım. Hadi gidiyoruz, gelin. Burası çok garip arkadaşlar. Gözüm acıyor bir ışık, bir kırmızı bir siyah olduğu için arkadaşlar. Anne. Zombi mi ya bu kadın? Nasıl bir kadınsın?
Yok oldu. Yok olmuş. Yok olmuş. Bu kadın bence lanetli arkadaşlar. Bu kadın lanetli bence. Ben lanetliyim galiba. Ne oluyor? Kadın bence gerçekten ya hacker ya da lanetli. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Burada mı şimdi geliyor? Ses geliyor. Arkadaşlar ışığım söndü. Mi ajude. Ajude ne demek bilmiyorum ama oraya ben siyaha çevirdim arkadaşlar. Normalde orası kırmızıydı. Yemin. Çıkış. Exit. Gelin. Exit kapalı. Exit kapalı. Biz bari bir gevrek bilgisayarda Roblox oynadık. Arkadaşlar çok garip bir şey. Galiba bilgisayar hackerlandı. Indros Devanı Çebeça Aranha. Ha, Türkmüş. Türkler ama başlığı Türkmüş. Sadece adı Türk. Ama geri kalan hiçbir şey Türk. Onlar kim? O ne? O kim? Galiba oyun bu. I'm Rusya. Rusyalısın nasıl? Aa, yani Rusyalı yazıyorum. Yazıyor. What yazacağım? Bir saniye. What? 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 Ne oluyor? Kaç. Böyle bir ses geliyor. Kaç. Ne oluyor? Oyun çıldırdı. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay. Bu oyun çok korkutucu. Görüşürüz, bay.